Çok hatıraları var. Bir tanedir. Bir çocuğum vardı. Bir oğlum var idi. Onu da şehit, şehit etti terör. Allah'ım kabul etmesin. Çok hatıraları var. O çok hoştu. O çok temiz bir çocuktu. Çocukluktan belliydi. Evliya gibiydi. Yani bir insan gibi değildi o. Çok temiz bir insan idi. Onu tarif edemem. Onu anlatamam. Onu başkaları anlatır, başkaları söyler. Emniyetten sorarsın. Temiz bir aileydi. Fakirlerin sahibiydi, yoksulların sahibiydi, sahipsizlerin sahibiydi. Herkese sahip çıkardı, herkese yardım ederdi. Allah onu yerini cennet etsin inşallah. Bütün şehitlerimize, bütün evliyalarımıza rahmet etsin Mevlam.
Kendisi asgari ücrette bir işte çalışıyordu. Düğünümüz oldu. Büyük kızım Esra doğdu, on aylık oldu. Sonra askere gitti. Geldi. Kübra daha doğmamıştı. İşte emniyete işe girdi.
Babam ilk önce bekçi olarak başlamış mesleğe. Sonrasında e, polisliğe geçti. Hatta ben doğduğum gün e, on Nisan polis bayramında doğmuştum. Babam da o gün işe geçmiş. Hani böyle bir ha- değişik bir hatıramız daha var.
Her zaman için onun için vatan önemliydi. Biz her zaman bir adım gerideydik. Önce vatan, önce bayrak, önce işim, ondan sonra çocuklarım ve ailem. Karneler gününe herkes babasıyla, annesiyle çifter çifter gelirdi. Benim yani tek olurduk biz her zaman. Ya annem gelirdi, babam her zaman için görevde olurdu. Doğum günlerimizde olsun, e, okuldaki etkinliklerimizde olsun, her zaman için dediğim gibi vatan ön planda olduğu için önce onun için vatandı, sonra bizdik.
Eşim derdi hep yani çocukların üzerinde hiç babalıktan <laughs> gayrı hiçbir hakkım yok. Sen gerçekten çok emeğin var, büyütmeye de olsun her zaman. Ee, gerçekten de öyle. Hiçbir zaman, ne zaman bir şeyimiz olsa babamız yanımızda olmuyordu. Eşim yanımızda olmuyordu. Eşimiz yok görevde. Tabii ki ben şey yapıyordum. Çocuklarımın yanında oluyordum her zaman.
Van'daydık hep. E, babam genellikle görevlere giderdi. İl dışına devamlı. Hakkari, Şırnak, Siirt, Erzurum, Ardahan, Kars ve kırsal alanlara giderlerdi. Çoğu zaman helikopterle gidiyorlardı.
E, sonrasında zırhlı araç e, ehliyetini aldı. Zırhlı araçları kullanarak gidiyorlardı. Hep bu şekildeydi. Yaklaşık yirmi yılın terörle mücadelede geçirdi. Hani bir gelirdi üstü başı hep çamur, yırtılmış, ne oldu? Operasyondaydık, hücre evini bastık. İşte arkadaşlarını şehit verdi. Ben babamı çok sık ağlarken hiç görmezdim. Sadece şehit cenazelerinde içi yanardı onlar için. Daha sonra iki buçuk yıl bomba imha şubesine geçti. Ve bomba imhaya geçince biz birazcık daha babamızı gördük. Hani beraber vakit geçirdik.
Hep duası şöyle, şöyleydi. İftarda hep şöyle dua ederdi. Allah'ım vatanımı böldürtme, ezanımızı dindirtme, bayrağımızı indirtme. Hep böyle dua ederdi.
Evde bulunduğu zaman e, onunla pikniğe gitmeyi çok severdik. E, özellikle ben çok şeyi severdim. E, çarşıya çıktığımızda elimi tutup beni gezdirmesini çok severdim. E, bir de beni okul çıkışlarında almasını çok severdim. Çünkü <laughs> arkadaşlarım babamdan biraz böyle e, korkarlardı. <laughs> Cüssesinden, iri yapısından dolayı. Hani e, onun verdiği bir e, şey olurdu, hava olurdu. Onu çok severdim.
Zaten çok sevecen bir insandı. Çok cana yakın, çok şakacı bir insandı. Onunla tanır arkadaşları çok şakacılığıyla yani. Arkadaşları arasında çok sevilen biriydi.
Hala bizleri göz, görünce gözleri doluyor insanların. Aa böyleydi, aa şöyleydi diye. Hani beni görüp de tanıyan çok insan var. Ben çoğu kimseyi tanıyamıyorum ama işte beni gördüklerinde gözleri doluyor insanların. Ağlayan çok erkek gördüm karşımda. Hani hiç konuşamayan, sadece onun kızı mısın? Evet, bu kadar. Hani gözlerinden yaşlar süzülen çok erkek gördüm.
Babamın lakabıdır, Yadigar derlerdi ona. Bize mesela hiç Ferhat'ın kızı demezlerdi, hep Yado'nun kızı derlerdi. Gençliğinde Yado derlerdi. Biraz yaşı da ilerleyince Yado dayı derlerdi. Hani buralarda, teşkilatta falan herkes onu Yado dayı diye tanıyor. Yadigar manasında. <laughs> Sanırım bir amiri ya da müdürü o şekilde ona seslenmiş ve adı hep öyle kaldı, Yadigar diye.
İşe giderdi, elimi öpmese de gitmezdi. İşten gelirdi, silah belinde, elinde tel, telsizi. Şöyle durardı, beni bulacaktı. O elimi öper, sonra üstünü çıkarır. Hanımı biliyor. Sonra üstünü çıkarır. Ben ondan razıyım. Allah'ım ondan razı olsun. Nasıl diyeyim yani? Öyle bir oğul dünyaya gelmemişti. Öyle bir evlat dünyaya gelmemiş, gelmeyecek.
Arkadaşlarını da çok üzdü. Eşimle birlikte zaten Ahmet Çam isminde bir polis arkadaşı da çok samimi olduğu bir arkadaş da zaten şehit oldular. O da Ankara Çubuklu. Onun da üç tane çocuğu vardı. Onun da üç çocuğu yetim kaldı.
Benim polis olmamı çok isterdi. Ben polis mesleğini babamdan dolayı sevdim. Çok kez denedim ben polisliği, sonunda başardım. Ve bu haberi biz o Umre'ye giderken havalimanında öğrendi. En büyük serveti aslında giderken bana bıraktı, mesleğini bırakarak gitti. Bu yüzden ben çok gururluyum.
Çok sevdi oraları, çok gitmek istiyordu. Nasip oldu, Rabbim nasip etti. Beraber gittik, geldik. İki buçuk ay sonra da şehadet şerbetini içti. Akşamdan gitti, hiç gelmedi. Ravza-i Mutahhara'da hiç unutmuyorum, Medine-i Münevvere'de. Sabaha kadar orada e, ibadet etti. Öyle geldi sabah. Biz uyuduk tabii. Annemle <laughs> gitmiştik beraber. O kendisi uyumadı. Ben öyle tahmin ediyorum. Sanki o gece bir şeyler istedi gibi.
İnşallah bana da nasip olur derdi. Çok isterdi ve bunu Umre'ye gittiği zaman e, beraber işte tur hocaları falan da anlatıyor. Ya diyordu, her gittiğimiz ziyarette Kabe'de sürekli Allah'ım bana şehitliği nasip et, Allah'ım bana şehitliği nasip et. Zaten Ocak ayında Umre'den döndüler. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Yani üç ay sonra da şehitliği çok şükür Rabbim katında kabul oldu. Şehadete erdi yani.
Sonra birdenbire bana dedi ki ben de şehit olacağım dedi Kübra. Bak dedi seni almaya gelecekler. Ee, sakın korkma dedi. Paran yoksa da üzülme dedi. Hani devlet alacak uçak biletini, heyecan yapma. Ve dedi sakın dedi cenazemde ağlamayın falan. O an insanın içinden bir şeyler kopuyor. Hani dedim baba ne olur dedim böyle konuşma, uzaktayım zaten korkuyorum. Öyle dedi korkmayacaksınız dedi, cesur olacaksınız. Ee, sonra işte aradan yirmi iki gün geçti. Söylediği tüm senaryo gerçek. Beni almaya geldiler, <laughs> havalimanına gittik. Oradan buraya geldim falan ama hani insan e, inanamıyor. Sadece evimizde o dalgalanan bayrağı görünce evet diyorsun gerçekten e, şehit oldu.
Köye gidelim dedi. En son doğup büyüdüğü köye götürdü bizi. Orada abdest aldı köyün camisinde, öğlen ezanını okundu, namazını kıldı. Daha sonra ben onun son fotoğrafını çektim. Yani kuzuyla bir fotoğrafı var. Baba çok güzel çıkmışsın dedim akşam ya. Bakayım dedi, gösterdim. Hakikaten çok güzel çıkmışım dedi. O anda demek ki hani derler ya, o nur yüzüne inmiş herhalde. Biz onu fark ettik. Sabah namazında karşılaştık abdestte. En son görüşüm o zaman oldu. Yani bu yüzden sabah namazının benim için çok ayrı bir önemi var yani.
Normalde ben her sabah uyandığımda e, okula gitmeden önce muhakkak babama sarılır öper öyle giderdim okula. E, yine şehit olacağı sabah birlikte uyanmıştık. Maalesef her zaman yaptığım şeyi o gün yapmamıştım. Onu öpüp koklamadan okula gitmiştim. Zaten sonrasında çok pişman oldum onu öpüp koklamadan gittim diye, sarılmadan gittim diye.
Sabah kalktı. Koşa koşa indi, elimi öptü. İndi peşice çıktım balkondan baktım. Elimi öptü, indi bir daha elini şöyle kaldırdı bana. Hacı anne bana dua et. Dedim, sana dua ediyorum oğlum. Gitti, gidiş o gidiş.
Gitti, dönmedi artık. Geri gelmedi.
Babamın mesleğini paylaşmak, onun devrettiği bayrağı şu an ben taşıyorum. İnanılmaz gurur verici yani. Ama çok isterdim bir gün iş yerimde beni ziyaret etmesini. Çok isterdim gerçekten. Beni polis üniformasıyla polis okulunda gördü. Ee, Mart ayıydı. Ankara'dan zırhlı araç gelmesi gerekiyordu bana. Arkadaşıyla beraber sırf beni görmek için ben giderim demiş. Ondan sonra beni o zaman çok şükür gördü.
Üniversite öğrencisiyken ben üçüncü sınıftaydım. Yaz tatilinde Van'a gelmiştim. Beraber balkonda oturuyorduk, çay içiyorduk. Sonrasında bana şey dedi. Seninle ilgili en büyük hayalim ne biliyor musun Kübra dedi. Nedir babacığım dedi. Seni öğretmen olarak atanmış olarak göreceğim dedi. Atandığın yere geleceğim, en arka sırada oturacağım ve gülerek seni izleyeceğim dedi. Bu benim en büyük hayalim. Ben de <laughs> şaka mahiyetinde dalga geçtim. Hani dedim baba ilk atamalar Hakkari olabilir, Şırnak olabilir. Nasıl geleceksin sen, devamlı çalışıyorsun diye. Orasını Allah bilir dedi. Konuyu kapattık. Babam şehit olduktan sonra bir dördüncü ay sonra sanırım e, ücretli öğretmenliğe ben başvurdum. E, gittim okula. Tabii içimde bir hani bir heyecan var. Acaba diyorum bir şey olacak mı böyle demişti ama. E, sınıfa girdim, yoklama defterini açtım. Tek tek yoklamaları alarak tanışıyoruz çocuklarla. E, bir Ferhat ismi gördüm. Önce orada bir irkildim şöyle. Sonra soyadına baktım. Ferhat Arslan. Ferhat Arslan burada mı dedim çocuklar. Evet dedi biri, en arkadan elini kaldırdı ve gülümseyerek bana bakıyor. Yani o an hayatımın en heyecanlı e, anıydı. Hani Bakara suresinde der ya, siz onlara ölü demeyiniz, onlar aslında ölü değillerdir, siz bunu bilemezsiniz diye. Gerçekten o ayeti yaşadım yani iliklerime kadar.
Bir şehit kızı olarak e, aslında zor bir durum ama doğuda bir şehit kızı olarak yaşamak daha da zor. Çünkü e, gittiğiniz ortamlarda, kafede olsun, kütüphanede olsun, okulda, dershanede olsun sürekli zaten P K K propagandası yapan olan e, insanlar muhakkak oluyor çevrenizde. Güçlü durmak zorundayız. Onların yanında kesinlikle ben hiç ağlamam, üzülmem. Üzüntümü hissedip e, içlerinden gülmelerini asla istemem. Hatta ben onların yanında kendimi daha çok normal sıradan bir insanmış gibi gösteriyorum. Şehit kızı olarak tanıttığım çok olmaz zaten. Hani tanıtsam bile e, göğsüm kabara kabara söylüyorum. Çünkü şehit kızı olmak benim için bence bir ayrıcalıktır. Hani herkese nasip olan bir şey değil. Ben şehit kızı olduğum için gurur duyuyorum.
Van'da şehit cenazeleri oluyordu, Vanlı şehitlerimiz de oluyordu. Biz şehit cenazesine gidiyorduk ama inanın yüz kişiyi geçmiyordu. İnsanlar çekiniyordular, cenazeye gitsek bir şey olur mu? Bize işte canımıza bir şey gelir mi gibisinden çok korkuyorlardı. Biz babamın tazisini hiç kimseyi çağırmadan sadece haberi duyup gelen on binlerce insan oldu.
Babam şehit olduktan sonra e, benim zaten tüm hayallerim değişti. Daha öncesinde psikolog olmak istiyordum. Artık şu an e, tek hedefim onun yolundan, onun, onun izinden gitmek oldu. Hani e, polis olayım, onun gibi e, gözü kara, onun gibi olmaya çalışıyorum artık.
Yıllarca o bize baktı, büyüttü, her şeyimizi aldı. Yani sırtımdaki son ceketimi satarım dedi, sizi okuturum, yediririm, içirtirim. Ama ben ona hiç bir tane çorap alamadım. Yani bu benim içime bir ukde olarak kaldı. Hani bunu nasıl telafi ediyoruz? Onun adına hayırlar yaparak telafi ediyoruz.
Ne bileyim, inşallah bu şöyle sürer gider diyorum. Şöyle olaylar durmuş şu an. Hep böyle gitmesini istiyoruz. Barış olması, barış, barış bana bir ters geliyor. Barış olacak bir durum yok çünkü ortada. Onlar da bizim, bizden daha çok haklara sahipler. Bizim çocuklarımızın gittiği okullarda okutuyorlar çocuklarını. Biz kardeşiz, biz kardeştik yani. Aynı topraklar üzerinde yaşıyoruz. Ben hangi hakka sahipsem onlar da aynı hakka sahipler. Yani haksızlık diye bir şey yok. Özgür değiliz diye bir şey yok. Çok şey yaşandı. Doğuda olmak, doğuda yaşamak çok zor. on beş Temmuz'u bir kere yaşadı Ankara. Ama bura bence her zaman on beş Temmuz gibiydi. Terörün o çok şey olduğu zamanlar çok sıkıntılar yaşadık. Ha, bitti mi dersiniz? Bu sessizlik acaba bitişin sessizliği mi? Değil. Sadece bir suskunluk. Fırsat bekliyorlar. Fırsatını buldular mı tekrar aynı şeye dönecek. Ben öyle düşünüyorum yani.
Allah'ım Türkiye'mize yardım etsin. Bütün mümin, Müslüman şehirlerine yardım etsin inşallah. Kazadan, beladan korusun. Dua ediyorum. Geceleri kalkıp dua ediyorum. Devletimize, Cumhurbaşkanımıza, valimize, hepsine, bütün mümin Müslümanlara, büyüklere dua ediyorum. Bize yardım eden Allah yardım etsin. Bize yardım eden Allah yardım etsin. Çok yardım ettiler, sağ olsunlar. Şöyle sizin gelişiniz bize dünyadır. Siz zahmet edip geldiniz oradan buraya başımızın üstüne. Bize, bize dünyadır. Bir telefon, bir kapımızdan girsinler bize yeter. Allah ona rahmet etsin. Her şeyi bırakmış. Bizim ihtiyacımız çok şükür. Çok şükür elhamdülillah.